Merhaba Ceren, nasılsın?
İyiyim.
Bugün kaç gün oldu? Beşinci gün herhalde, değil mi?
Beşinci gün, evet.
Yaralarımız gayet güzel. Su içmeye cumartesi başladık.
Hı hı.
Üçüncü gün, ikinci gündü.
Çorba da içiyorum.
İçiyorsun, bir sıkıntı yok.
Yok.
Artık seni taburcu edebiliriz. Sana beslenmeyle ilgili bilgileri zaten verdim.
Hı hı.
Bir diyet listesi verdim. Gittiğin yerde bir diyetisyenle görüşüyorsun muhakkak. Bir ay dolunca spora başlıyorsun. Arada bir de haberleşiyoruz seninle. Telefonum var zaten. Tamam. 7/24 ulaşabilirsin bir sıkıntı olursa. Hastamız Ceren Almanya'dan bize ulaştı. Yüksek tansiyon şikayetleri, insülin direnci şikayetleri olan, vücut kitle endeksi 42 olan bir hastamız. Daha önce diyet denemiş ama kilo verememiş. Ameliyata uygundu. Hastamız geldi geçen hafta salı günü gibi. Çarşamba ameliyat ettik. Çok şükür bir sıkıntımız yok. Bugün şimdi öncelikle ameliyat endikasyonundan bahsetmemiz lazım. Hangi hastaları ameliyat ediyoruz? Öncelikle obezitenin tanımını yapmak lazım aslında. Morbid obezite dediğimiz vücutta organ fonksiyonunu bozacak şekilde aşırı yağ birikimi. Bu Dünya Sağlık Örgütü'nün tanımı. Obezite cerrahisinde vücut kitle endeksi dediğimiz bir hesabımız var. Kiloyu iki kez boya bölüyoruz. Kilogram metrekare bir cinsinden bir değer elde ediyoruz. Bu değer 40'ın üstünde olacak. Ya da 35'in üstünde yandaş, işte hipertansiyon, diyabet, uyku apnesi, osteoartroz, kireçlenme gibi bir ek rahatsızlığı olacak obeziteye bağlı. Ve bu hasta en az 6 ay tıbbi tedavi ve diyet yapmış ama kilo verememiş olması gerekiyor. Hastamızda da bunların birçoğu mevcuttu. Ceren'e kısıtlayıcı ameliyat, tüp mide ameliyatı yaptık, sleeve gastrektomi ameliyatı yaptık. Şimdi ilerleyen süreçte aslında bu ameliyatı biz zayıflasın diye yapmıyoruz. Yani estetik bir ameliyat değil. Bu ameliyatta hastamız sağlıklı yeme içme alışkanlığını öğrensin, spor alışkanlığı edinsin, bunu da hayatına soksun amacıyla yapıyoruz bu ameliyatı. Zayıflama bunun yan ürünü aslında. Şimdi Ceren de önümüzdeki aylarda kilo vermeye başlayacak. Yani 6 ay sonra bir kontrole gelecek. Aslında bir ay sonra istiyoruz ama şimdi Almanya'dan geldiği için tahlillerini orada yaptıracak. Biz bağlantıyı kesmiyoruz hastalarımızla. İşte gıda takviyesi çok fazla düşünmüyoruz. Az yediği için başta su problem oluyor. Bol su içmesini öneriyoruz. Midesini büyütmesin diye tekrardan, çünkü midenin büyüme özelliği var, genişleyebilir. Önerilerde bulunacağız. Bir diyet listesi vereceğiz. Ara ara da bağlantıda olacağız hastamızla. 6 ay sonra bir 40-50 kilo vermiş olarak burada tekrar görebiliriz.
Onu da dört gözle bekliyorum. Sonucu merak ediyorum ben de.
Hocam.
Şöyle, üniversitemiz olarak, hastanemiz olarak yeterli alet edevat ta sahibiz. Genel cerrahi olarak biz de yeterli tecrübe, pratiğe sahibiz. Genelde ameliyat ettiğim hastalardan duyup geliyorlar hastalar. Ve burada doktora ulaşmak kolay. Sivas küçük bir yer. Herkes artık bizi tanıyor. Yani ben aşağı yukarı 20 yıldır Sivas'tayım. Ve binlerce ameliyat yaptık. Ve Ceren de o vasıtayla bir şekilde bizi buldu. Ve ameliyat ettiğim hastaların birçoğu zaten yurt dışı ya da şehir dışından hastalar. Memnun ayrılınca başkasına öneriyor hastalarımız. O şekilde yani yurt dışından daha da fazla hasta geleceğini düşünüyorum. Geçen sene çoktu. Korona süreci girdi araya biliyorsunuz. Yani o süreçte bir 7-8 ay ameliyat yapamadık. Hem kısıtlamalardan kaynaklı hem malzemelerin, ameliyatta kullandığımız malzemelerin ithal olmasından dolayı malzeme temininde problem yaşadık. Ama o süreci atlattık. Daha da fazla hasta gelecektir. İnşallah faydalı oluruz. Şimdi geçen sene ya da önceki sene başhekimliğimiz büyük bir çalışma yaptı. Yurt dışı sigortalarıyla birçoğuyla anlaşma yaptı. Şimdi o hastaların hangi sigorta firmasıyla çalıştıklarını bilmemiz gerekiyor. Anlaşma varsa bazı sigorta şirketleri hiç para ödemiyor. Yani hastalar hiç para ödemeden ameliyat olup gidebiliyor. Bazı sigorta şirketleri de burada hasta parasını ödüyor. Gittiği yerde parasını geri alıyor. Yani sonuçta cebinden çok fazla bir para çıkmamış oluyor. Ama anlaşmaları yoksa o zaman değişiyor tabii. Fiyatlar değişiyor, faturalar değişiyor.
2 senedir kilolarım bayağı bir hızlandı. Çok çok aldım. Bu yüzden de bir tüp mide ameliyatı olmak istedim. Memlekete yakın, Tokatlıyız. Kuzenim bu hastanede çalışıyor. Tavsiye etti Sinan Hoca'yı. Ben de araştırdım. Ben de beğendim. Sempatik de geldi adam. Öyle karar verdim. Yani insülin direnci çok yüksekti ve tansiyon da neredeyse çıkıyordu. Şimdi yani her şey iyi. İlk günlerde zaten tansiyon bayağı çıkmıştı ameliyattan sonra. Şekerim de düşüyordu, çıkıyordu. Dengesizdi. Şu an ama her şey iyi, yolunda gidiyor.
Sana ilaçlarını yazacağız. Çarşamba döneceksin Almanya'ya.
Hı hı.
Değil mi?
Evet.
Tamam. Bir problem olursa haberleşiriz.